Ziel aktualisiert. Diese Position sichern.
Her yerde adam var burada ya.
Çık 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 çık.
Ohoho. Ben görevi aldım, buraya bastı adamlar.
Piçe bak ha.
Güzel abi.
Ananı sikeyim.
Ben ölmedim, ben ölmedim. Kurtar.
Im Gulag. Wenn du überlebst, erhältst du die Freiheit.
Kaçıncı olduk? yüz kırkıncı mı? Yalnız bütün ayarlarımızı kaçırdım ama.
Da startet ein Kampf.
Bayrağı işaretli ente ente kapı çaldı, kapı çaldı diye ente.
Mach dich bereit. Du bist als nächstes dran.
<laughs> Tamam tamam dur.
Wenn du diesen Kampf gewinnst, kehrst du zurück an die Front.
Ya bayrağı nasıl
Aber wenn du
Ha,
şansı görüyorsun değil mi abi?
verlierst, war's das.
Barbaros abi sana göre sağdan sağda kendi kendi tarafında, sağda kendi tarafında hala.
Zeit, deine Freiheit zu verdienen, Soldat.
Bomba at, bomba. Köşeye bomba at. Sağ köşeye. Sol, sol ortaya geldi, sola geldi. Kendi base'inde.
Ha.
Bereit machen für erneuten Einsatz.
<clears throat>
Barbara vurdu mu?
Yağız, sö Yağız söyle ya. Nerede adam? Bana göre söyle ha.
Aldım.
Tamam ben şöyle söyleyeceğim. En soldan geliyor, soldan geliyor. Ortada şu an. Ortaya bakıyor. Kendi base'inde, kendi base'inde solda en köşede.
Teammitglied wurde für erneuten Einsatz freigegeben.
Aldım.
Halen en köşede. Anam göremiyorum. Ortada şu an, ortada bayrak. Kendi base'ine doğru.
Biz nereye gidiyoruz? Bayrağa mı gidelim yine?
Tam base'inde base'inde. En sağda. Karşında şu an.
Das Gas breitet sich aus.
Amına koyayım ha.
Dein Teammitglied wurde gebrochen und ist nicht mehr bei
Vuracağın adama.
Barbaros abi.
uns.
Heh.
Nerede?
Öf.
Boş mu orası?
Piç gibi kaldı.
Geldim ya, boş burası. Görevi alıyorum burada.
Hı?
Teammitglied wurde für erneuten Einsatz freigegeben.
Hadi Allah'a emanet. Ki. Abi aynı yere mi atladınız?
Ben polis polisin üstüne atladım. Bayrağın oradayım. Bayrağı alıyorum.
Ben size bir şey diyeyim mi? Barbar abi. İlerleyin abi. Yeşil bak işaretledim.
Aha.
Kaça kaça ilerleyin. Yukarıda.
Abi elimde silah olmadan nasıl yapacağım?
Tam
Oo, çılgın. Mermili pompalım var.
Auftrag abgeschlossen.
Tamam. Açıldı.
Aufklärungsdaten gesichert.
Al abi silahını.
bak tepede park var. Yine bizim Çin restoranı var. Bak işaretledim.
Şu aşağıda silahları doldurun istiyorsanız.
Nerede?
A- adamlar bir arkanızda.
Burada burada. Bu benim olduğum yerde.
Bence bence ilerleyin.
Evet evet ilerleyeceğiz.
Doldurdum şurada ben. Şimdi ilerleyeceğiz.
Abi uğraşamam orayla.
Nereden çıkacağız ya? Heh.
Beni kaldırsanıza.
Ya sen neredesin?
Ben şu an yandayım.
Ne oldu? Kim sıkıyor?
Mor benim.
İlerleyin abi mora doğru.
İlerleyelim mi? Şuradan biraz para toplayalım bebeğim. Gel abi, sandık var burada.
Para yetiyordur ya.
Hayvan gibi para aldım.
Para yetiyor. La beni kaldır la.
Geliyorum bebeğim be.
Ben de birazcık.
Aha ateş ediyor, ateş ediyor arkada.
O para yetmiyor.
Vurdum ona. Ona, ona, ona gidiyorum.
Bendeki para, para yetmiyor.
Beyler. At-
Diyorum şurada pikledim.
Orada adam var.
Bir ton para var.
Parasını alayım ya ben.
Al ben, ben atayım sana para gel. Bir dakika.
Gel.
Abi siz beni duyuyorsunuz mu?
Nerede?
Adam var diyorum binanın önünde.
Duyuyoruz.
Kaçta?
Adam, binanın ön tarafında adam var, ateş ediyor işte.
Var var sen ne yaptın?
Ben içerideyim. İtfaiyenin içindeyim.
Ben de içindeyim. Aşağı.
Alt, alt kattayım. Ben alt kattayım. Şşt. <laughs> Dur. Al, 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 al.
Para para.
Atayım mı?
Adam geliyor. Adam geliyor. Pikliyorum adamı.
Adam
Ah. Adam yeşilde.
aş, aşağıda herhalde değil mi?
Gel abi şöyle gel bana doğru gel.
Ya nereye gidiyorsun? Bende silah yok.
Abi şu an senin yere gidiyorum işte evet.
Orada adam var diye işaretledim ben.
Orada tek, tek değildir adamı.
Yapacak bir şey yok artık. Burası boş ya.
Üst katta olmasın.
Feindliche Drohne über uns. Der Feind nähert sich.
Engel silah var burada.
Sturmgewehr.
Oh, iki tane molotof yap. Yakacağım oğlum sizi, iki tane molotofum var.
<laughs>
Kopfgeldziel aktiv. Holt es euch.
Yanlış gidiyorsunuz yine. Niye bastınız ki?
Abi yanlış bir içindeyiz şu an.
Çünkü biz hak kahramanıyız.
Burası boş ya çatı. Hüseyin abi buraya gelebilirsin. Silahlar da var.
Abi bizim gideceğimiz yer bura değil ya. Şuradan köşeden gideceğiz parka.
Sahile inelim değil mi?
Feindliche Drohne über uns.
Var. Adam görüyor musun oralarda?
Du erhältst eine Ausrüstungslieferung.
Aa, drop.
Abi drop düştü arkamıza. Alalım mı?
Ölelim mi?
Aa Hüseyin drop al da geber.
Korkan çocuğu olmaz.
Aha havada vurdu beni pezevenk.
Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Das Kopfgeldziel wurde ausgeschaltet. Gut gemacht.
Abi kaçtı.
Feindliche Drohne über uns. Der Feind springt über das Gebiet an.
Bana dur.
Auf den Himmel achten.
Nerede o?
Hemen yukarı doğru çıkmış abi.
Nelere bak ya.
Allah Allah. Allah Allah ya Rabbi ya.
Aşağı indi abi, aşağıdan geliyor.
Hüseyin abi bana doğru yukarı doğru çıkın, ben evin çatısına çıkıyorum. Koruyacağım şimdi sizi. Bombardıman geliyor.
Lan yapma be. Tövbe tövbe yarabbim ya.
Hüseyin nerede?
Yan, yanınızdaki evde birisi var ha. <clears throat> Yeşil evde.
Hangi evde?
Tam yanınızdaki o yeşil binada. Drop'un arkasındaki binada.
Hüseyin ne kaçtın be arkadaş ya.
Ben fazla oynamıyorum ya.
Maratoncu gibi kaçtı herif ya.
Abi abi nereye gidiyorsun?
<laughs> Şurada bayrak var.
Alo.
Benim gideceğim yollar belli ya.
İyiyim yavrum, sende ne var ne yok? Oyun oynuyorum. Evdeyim evdeyim. Gel. Hadi öptüm. Baby Oğuz coming.
Şurada kontak var, onu alayım da paramız olsun bari.
Allah.
Abi kalkanın var mı?
Cüneyt yürü Cüneyt. Yaz gelinceye kadar.
Buradan nereden çıkılıyor lan?
Hüseyin üstte misin?
Ana!
Heh.
Üst katta mısın?
Barbar abi.
Yok yok aşağıda.
Burada vallahi bur- buradan çıkış pek olmuyor aslında. Bir dakika, şu merdiven olması lazım ama dur.
Yaz gel bana doğru ya. Ne yapıyorsun? on bin dolarım var.
Dur dur.
Abi çıkmış ki. Aa buldum.
O merdiven var ha.
Çok oyalanıyorum.
Tamam.
Abi oyalanıyorum değil. Para yapmaya çalışıyorum. Barbar abi adam drop alalım diye.
Para var. on bin drop aldık ya.
Ana Barbaros abim, Allah kahretsin, ben de gittim kalkan aldım salak gibi.
<laughs> Olsun olsun. O da önemli ya.
Sen drop'un yok mu senin?
Koşuyorum size doğru.
Aldın ya drop.
Ya benim var. Ben Barbar abi şimdi drop alalım dedim. Geliyorum kardeşim. Şimdi siz şu rakonu yapsanız da çatıdaki rakonu yapın abi, ben satın alayım.
Cüneyt bana yüz dolar versin. Ya da bana bir beş bin dolar ver.
Gel abi.
Barbar abi.
Tamam.
Abi attım bak buraya arkana para.
Primärziel abgeschlossen. Alle Vorratsgeld gefunden.
Tamam buldum para. dört. Oha beş bin dolar çıktı.
Oha, üç bin sekiz yüz dolar geldi.
Ya drop geliyor ha bir yere.
Çabuk karar verin. Gideceğim ben buradan. Bu kadar beklemiyorum normalde.
Silah var mı buralarda?
Barbaros abi senin drop, drop'taki silahların iyi mi ki?
Ya fena değil. Ama değmez ya, buradan alırız. Boş ver.
Armor, armor yok sadece.
Gidelim o zaman.
Tam ne tarafa gidelim? İşaretleyin abi. Porta mı gidiyoruz?
Bir dakika.
Barbar abi armor alsana. Porta gideceğiz.
Al, alıyorum alıyorum. Aldım.
Ich rücke dorthin vor.
Gaz maskesi alayım o zaman bir tane.
Bana da alsanıza.
Pa- para lazım mı? Hava saldırısı alacak mısınız? Atayım.
Hava saldırısı ben aldım.
Ben de gaz maskesi aldım. Gaz maskesi alın abi. Para kaldı mı?
Al.
Al abi para
Al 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 al.
Abi bin de arkana at.
Al abi ben de attım al.
Al armor.
Ne var?
Bargeld rum.
İyi mi alın? İyi bir.
Benim ben bombardıman aldım. U A V alsın biri.
Tamam sıkıntı yok. Para yok ki.
Abi şu sağa sola bir bakalım.
Daha pa- para yetmiyor evet.
Boşver devam et ya.
İleride alırız geliriz. Bu oynayacağımız oyun belli zaten.
Dur şuradan.
Şurada bitecek oyun.
Gut, ich gehe.
Hapishanenin açığında.
Şuradan bu ne ya? Pompa.
O zaman oraya gidelim.
Ich gehe.
Robert abi geliyor musun?
Geliyorum abi. Silah bulamadım fazla ben.
Silah var burada.
Hier drüben ist ein leichtes M G.
Armor da var.
Hier ist ein Teil einer Panzerung.
Sturmgewehr.
Armor satın aldım.
Önümde ses var, haberiniz olsun. Adamlar alıyor.
Achtung! Feindliches Team verfolgt deine Position.
Cüneyt kaç. Cüneyt bize doğru kaç, durma.
Ben niye işaretlendim şimdi ya?
Sen sensör kullanıyor musun? Yok ben kullanıyorum.
Ha ben size kaçacağım da.
Armor var burada.
Das Gas kommt näher. Neue Sicherheitszone wird markiert.
Hier ist ein Teil einer Panzerung.
Şurada bir birleşelim.
Ben sizi de ateşe atacağım.
Bir şey olmaz.
Toplanalım mı dedim mi?
Burada mı?
Şu eve gireceğim ya. Orada bir girelim biraz sonra
Gut, ich gehe.
Çatıdan çıkıyorum ben. Hüseyin abi çatıya çıkıyorum.
kafana göre. Buradan çıkacağım.
Fazla roket mermisi olan var mı?
Var var A F K.
Abi ben o çatıya çıkamadım. Mal gibi.
Ben çatıya çıkmıyorum. Ben içeride duracağım.
Hier ist ein Sturmgewehr.
Baba abi içerisi lootlanmamış.
Daha geldim.
Abi içi, içeriye girelim abi içeriye.
Ha, ben burada biraz yatayım vakit geçsin. Şurada köşede durayım.
Şöyle bir claymore çakayım ben.
Zaten şimdi alandan sonra oyun şurada bitecek.
Gut, ich gehe.
İsterseniz şu evlere de gidebiliriz.
Söz direkt bence hiç vakit kaybetme. Adamlar yok gidelim sağdan lütfen lütfen.
Adam vardır ya. Hapishanenin yani üstü doludur. Bundan sonra açık alanda şurada bitecek oyun.
Da, ich gehe rein.
Tamam gidelim oraya.
Emin misin? Bir, bir kere gittik öyle hapishaneden vurdular amına koyayım sniper'la çat çut. İstersen hapishaneye gidelim fark etmez.
Hapishaneye gidelim.
Braucht das jemand? Gut, ich gehe.
İyi hadi gidelim. Mesela şu an her yerde adam var.
Gidiyor mu?
Her gideceğimiz adam yerde.
O zaman kalalım siz bilirsiniz abi.
Ya
elli beş kişi var.
Alalım bence, gazla gideriz abi.
gazla iler. Gazla birlikte de gidebiliriz. Fark etmez.
O zaman daha da gidelim.
Tamam.
Hem biraz adam, adam azalmış olur o tarafa kadar.
Şu senin kilde bir bitse anasını satayım.
<clears throat>
Cüneyt.
Dilara.
yirmi saniye kaldı.
Ha, bizim yerimiz de belli şu an. Buradan her halükarda kaçmamız.
Evet işte onu diyorum ya.
Tabii tabii.
Şu kontak görüntüsü sanki.
Du bist den feindlichen Verfolgern entkommen.
Aha, bitti.
Gute Arbeit.
Atlattı.
Evet, buradan bir an önce kaçalım abi.
Ben bir adam gördüm. Bir dakika.
Nerede? Çatıda mısın?
Yedim. Vurdum bir hit. Sol çatının buralar.
He? Alo. Tamam.
Sniper mermisi olan var mı?
Bakalım.
Cüneyt. Barbar abi.
Bakıyorum.
Yok abi.
Bende var da ben kullanıyorum. Ama biraz beş altı tane verebilirim.
Tamam.
Ben bende yok.
Bende şu an on iki tane var da. Hüseyin abi o sol bina var ya, sol binada birileri var.
Abi, de, abi bir dakika beni bekleyin, kapıyı açıyorum, geri geldim.
Düşürdüm.
<laughs> Niye sıktın ki? <laughs> Neyse sık sık.
Ya o bana bakıyordu suratıma, ne yapayım?
Normal.
<laughs> Ö-
Ya.
Kafasına
Sen onu vurdun ama ona arkadaşı kaldıracak.
Seni öpmemek lazım da.
Tamamen ölmemişti o.
Ne?
Tamam da kalkanı yedim en azından.
Nerelere girdin çıktın belli değil oğlum. Adamlara. Tamam.
Ne yapıyoruz, kaçıyoruz mu?
Dur abi. Bekle, oyunun bitmek üzere.
Biraz önce
Şey işte Fortnite tarzı. Call of Duty'ninki.
bir yandaki büyük
Hmm.
Da, ich gehe rein.
binaya gidelim mi?
Hangisi o?
Sen oradan mı vurdun adamı?
He?
Oradan vurdum adamı, çatıda var.
Aha.
Ha.
Das Gas breitet sich aus.
Da, ich gehe rein.
Aa.
Ha.
Aha burada bitecek oyun.
Sicherheitszone wird verlegt.
Gut, ich gehe.
Hadi hadi gidelim bence.
Nereye, nereden gideceğiz?
Ben, ben tırsmaya başladım. Sağa
Ich rücke dorthin vor.
Şu kon,
Burada adam.
Sağ.
kon, konteynerlerin arasına, konteynerlerin arasına mı gitsek?
Yağız da yukarıdan mı?
Ha, bir an önce gidelim.
Sağdan sağdan konteynerlerin arasından gidebiliriz yani.
Yine önden ben gidiyorum ama abi öleceğim şimdi.
Konteynerlerin üstünde yatan olabilir ha.
Hayır. Hello. Atladı kaçtı.
Yağız dur geliyorum.
Abi o tarafa inme, o solumuzda adamlar var dedim ya.
Tamam tamam geliyorum. Sen git önden.
O sıkıyor arkadan herif.
Aha, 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 ses geliyor.
Sıkar sıkar.
Sıkar durma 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 durma. Sıkacak o. Ben onu vurdum çünkü tek. Zamanı gel bana gel yürü.
Ha, uyumuyor diyor. Evet, sabah beşe kadar oyun oynuyorum abi. Öğlen birde kalkıyorum, tekrar başlıyorum. Tekrar sabah beşe kadar. İzin günü bayram ya.
Das Gas nähert sich dir.
Ne yapalım, oyun oynamayalım da karıya kıza mı yürüyelim ya?
Ben ikisini bir yapıyorum amına koyayım ne olacak?
Kayaya takıldım ya. Kayaya takıldım. Ne gerizekalı bir oyun bu ya.
Abi tam şuraya gidersek var ya.
Abi çok bitişik koşmuyor muyuz?
Hilal yapalım gel. <laughs> Bak yaptım ben.
Turan taktiği değil mi bu?
<laughs> Aynen. Turan taktiği yapıyorum ya. Ha burada sepet var. Bura sıkıntılı olabilir. Bakalım.
Sepete gelirler şimdi.
Satın alayım satın alayım alayım. Ne oldu?
Kimi alıyor?
Arkada. Para atayım mı?
Eğimi alıyorum eğimi.
Para.
Abi beni, benim yerim çok güzel abi.
Dur ben alma.
Tam binanın
Abi bence ben diyorum ki şu, şu tepeye çıkayım. Şu tepeye ne diyorsunuz?
hangi tepeden?
Ne? Para atayım mı?
Aa ben ortaya çıkayım. Hadi Allah'a emanet.
Ben de girdim valla. Aha.
Abi bence yerim çok iyi.
Aha, ben de girdim orta.
Solumuzdan yaklaşan var. Bir ekipten geliyor bak.
Bak bu burası kaldı.
Bir ekip buradan geliyor.
Peki, Uğur.
Ich erledige das.
Ha.
Kayıp o.
Ha işte P U B G dedi. Ha Fortnite, sen onu bilmiyorsun.
Araba geliyor. Araba geliyor bizim olduğumuz yere.
Bırak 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 bırak. Kes ama bırak bırak.
Roketim var, çakayım mı?
A, bak basalım.
Satın almadığımız yok bunlar. Dur gel bakalım satın almaya.
Basalım oraya.
Basıyor muyuz?
Basıyoruz basıyoruz.
Abi bir yerlere basarken niye beni almıyorsunuz ya?
Tamam tamam.
Vay ipne.
Yedi, yedim yedim yedim. Üçünü de yedim. Öldünüz mü amına koyayım?
Yok ben arkadayım.
Ben kalktım ben kalktım.
Ben arkadayım.
A Armorları doldu.
Binanın arkasında.
Armor aldık. Geliyorum.
Letzter Einsatz
Tamam.
Armor var mı başka?
geladen. Beende den Kampf. Du erhältst eine
Hazır mıyız?
Ben al-
Ausrüstungslieferung.
yirmi iki kişi kaldı beyler.
Abi armor al. Hüseyin abi para var sana beş bin. Armor al armor al oradan bir yerden.
aldım.
Hüseyin abi koş.
Sizde yok mu armor?
Fazlalığını ben alırım. Fazlalığını ben alırım sana.
Bende var armor.
Tamam aldım. Yürü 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 yürü.
Gaz, ma gaz maskesin var mı?
Ne tarafa gidiyoruz ki?
Yürü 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 yürü. Alan doğru yaklaşıyoruz.
Sağdan mı?
Alan çok sıkıntı ama. Alan kalenin içinde herhalde.
Sağdan mı soldan mı?
Ne yapacağız?
Abi gazla birlikte gidelim. Sollu sollu baka baka.
Kalkan olmayan kim var?
Ben, bende full dolu da yedek yok.
Hapis hapishaneden korkuyorum ya ben.
Al abi.
Tepeden çakar şimdi smoke.
Hepsini aldım onu.
Burada biri ölmüş.
Dur dur dur.
Tamam.
Al al. Atıyorum. At.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Üç, üç tane bende kaldık. Sıkıntı yok.
Tamam.
Senin arkandayım.
Geliyor. Sensöre bak Hüseyin abi orada.
Bakıyorum da önden beni salmayın amına koyayım ya.
Önden ben gideyim.
Ben giderim önden, ben giderim, ben giderim. Abi hepsi kalenin içinde.
Drop'ta adam var mı? Yok.
Kalenin içinde bitmez tahmin ediyorum. Dışında bitecek abi.
Kale, kalenin şurasında bitiyor genelde.
Şu, o boruya girelim mi Hüseyin? Adam arabayla girdi ya oraya.
Hmm.
Oraya girdik de çıkamadık ya sonra.
Hmm.
Bizi görüyorlarsa da ateş etmiyorlardır dört kişiyiz diye.
Bende U A V var şu an.
Ya Allah bismillah.
Açayım mı U A V'yi?
Lan buraya nasıl çıkmıyor bu ya?
İçeride birileri yiyorlar.
Heh.
Ben de Claymore çaktım oraya.
Son on üç kişi kaldı ha.
U A V açayım mı istiyor musunuz?
Bir de
Araba yok, çık abi.
Değil mi?
Dur şuraya şey atacağım.
Araba.
Heh, patlayıcı attım.
Hava saldırısı da atamadık.
Evet, hava saldırısı da vardı.
Das Gas breitet sich aus.
Hava, hava,
Sicherheitszone wird verlegt.
Oo, kale, kalenin içi dolu.
Verbündete Drohne ist in der Luft. Radarsuche wird gestart.
Buradan gelin, buradan gelin istiyorsan çıkalım kale.
Achtung! Verbündeter Präzisionsluftschlag im Anflug.
hava saldırısını ben attım.
abi biraz daha bekleyelim. Belki yesinler bir yerler birbirlerini.
Çatıda matıda adam varsa alır onu. Baby please.
Ziel aktualisiert. Diese Position sichern.
Dur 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 dur.
Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim çok kalabalıklar. Geri dönüp kaç, geri dönüp kaç.
Trophy-System verwendet. Claymore bereit.
Çıkma çıkma Hüseyin, gösterme Hüseyin. Göster. Abi çok sıkı
Verbündetes persönliches Radar über uns.
Ş- Drone, uç, drone uçuruyorum.
Abi yap abi, termal aç.
Uçan, uçan kamera.
Yukarıdan gelebilirler mi burada ya?
Das Gas nähert sich dir.
Üst katta çıktılar. Bir üste çıktılar.
on iki kişiler. İstiyorsanız bırakalım biraz daha vursunlar birbirlerini. Sonra çıkarız.
Şuradalar şurada. İşaret, işaretledim.
Açık açık alan.
Bunlar arkadan gelebiliyor mu?
İşte onu diyorum.
Gelemez.
Kırm Sola doğru koşuyor adamlar ha.
Vallahi geliyor.
Şu, onların oraya girsek mi şu merdivenin oraya?
Ha bunlar çıktı buradan. Şeyden. Dur bir dakika. Nereden çıktı lan? Yol nereden? Şuradan geçtiler.
Arkamızdan gelmesin lan bunlar. Gerçi patlayıcı var artık.
Yok.
Abi bir şey diyeceğim. Patlayıcı patladı.
Patlayıcı mı patladı?
Vallahi patladı sana.
Bir şey patladı da.
Vallahi patladı, geliyor böyle.
Gaz da, gaz da geliyor ha.
Gaz geliyor.
Az geldi.
Oradan gelemezler daha ya. Gaz geldi.
Das Gas breitet sich aus. Sicherheitszone wird verlegt.
Alanın içindeyim.
Gözüküyor musun?
Geliyoruz.
Bak şu sol var ya sol. Soldan yukarı doğru bir yere çıktılar. Göremedim. Buradan bir yerden tepeye çıktılar.
Abi yem olmayalım orada.
Var ya ben şu an tam ortadayım ha.
Ben
Ben de sağdan yukarı çıktım. Gel abi benimle.
Ha, ha burada
Hüseyin abi benimle gel.
göremiyorum.
ortada kalalım aşağıda ne olur ki?
Bir şey olmaz.
Tam ortada kalalım burada aşağıda, yukarı çıkmayın.
Çıkmadım lan.
Wir sind im Inneren des Kreises. Bereitet euch auf den Kampf vor.
Abi çıkıyorsak
Sonra bakıyorum. Kimse gözükmüyor abi.
Ha, hepsi de kapalı arkadaş. Bombardıman atayım mı çatıdalarsa üstümüze?
At at. At.
Yap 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 yapıştır yapıştır.
Zaten oyun bitecek birazdan.
Verbündeter Clusterschlag nähert sich.
Bari yakın duralım da.
Benim yanımda dur. Benim bana
Es sind weniger als zehn Feinde übrig.
Aha. Ne oldu lan? Araba patladı.
on kişi kaldı. Ha, bizden başka altı kişi var abi. Abi çoğunluk biz gidip basalım mı?
Abi bekle bir tur daha daraltın şu an. Bak benle birlikte yukarı çıkalım mı abi buradan?
Ben bir dakika var bir dakika ben bir dakika.
Barbaros abi gelsene sen. Sen niye uzakta duruyorsun Barbaros abi?
Abi haritanın ortasında durmaya çalışıyorum. Bir de bende de şey var. Hava saldırısı var. Atıyorum. Atayım mı?
At hava saldırısı. At tam göbeğe at abi.
Tam üstümüze buraya bırakacağım.
Tamam.
Ben bıraktım, bir şey yaramadı.
Bir şey değil mi? Kalklar olmaz ama buradan nasıl çıkacağız?
Abi, buraya, abi burada orta, ortadayız ki biz.
Yo final. Bundan başka daralmıyor.
Tam ortadayız biz.
Biz ortadayız. Onlar da tam üstümüzde.
İçeri...
Oyun böyle ya biz onları öldüreceğiz ya onlar bizi öldürecek.
Ben bir tur daha yukarı çıkıyorum.
Bekle abi bekle, beraber çıkalım.
Gel gel. Onlar bu tarafta bak. Şu önünde de bak, önünde duruyor.
Ee gaz daralıyor iyice. Ne olacak?
Evet.
Nereden çıkacağız?
Çat- Çatışacağız abi.
Nasıl çatışacağız? Biz içerideyiz.
Gel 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 şöyle gel gel.
Ziel markiert. Jetzt beschießen.
Kaç.
Aşağı
Or ortaya salla.
Allah! Beni vurdu biri. Aşağıda en aşağıda en aşağıda orada en aşağıda orada.
Gaz geldi.
En aşağıda orada. Adam ben
Dinamit patlattım.
Bittiler bittiler.
Lan çok pis kaldık ya.
En aşağıda dibine
Aha gördüm.
Çık oradan çık oradan aşağı yine çık oradan aşağı.
Aa vurdum. Yedim birini. Yedim birini.
Aynen öyle aynen öyle aynen öyle aynen.
E ne oldu abi? Oyun bitti.
Sayı olarak siz kazandınız.
Es ist vorbei.
Sayı olarak siz kazanacağız şu an. Kal orada kal.
E nerede bunlar?
Hepimiz ortada kaldık. <laughs> Oo, bana gaz geldi. Bu kötü oldu.
Yapacak şey yok.
Gaz geldi.
Olursa.
E bitti. Armor basın armor.
Evet.
Ne yaptınız abi?
Armor işe yaramaz can can.
Armor işe yaramadı. Aa yo.
Şuraya bak ya.
Öldü. Düştü kendini.
Sağına bak sağında adam olabilir.
Şimdi seni kaldırıyorum. <laughs>
Böyle kazanabiliriz biz bu oyunu.
Lan be.
Sen onu kaldır.
Tüh.
Ben de kendimi kaldırıyorum.
Ah.
Kaldır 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 kaldır. Öyle kazanacağız bu oyunu kaldır.
Keine fünf Ziele mehr.
Kaldıramıyorum.
Cüneyt seni kaldırıyorum.
Kaldır.
Aha ne oldu?
Ha öldü.
Nur noch
İkinci
Ah
Nasıl abi?
olduk. Nasıl ikinci olduk amına koyayım ya?
siktir lan, bu nasıl ya? Siktir gitti ya.
Diese Runde ging an den Feind.
Ya hadi git ya.
Altlı üstü duruyoruz. Nasıl saçma bir şey aslında ha.
Ben...
Ah. Yo. İkinci yazdı bana.
İkinci yazdı. Bende de ikinci yazdı.
Hayır birinciydi abi.
Yo ikinci yazdım.
Bunlar acaba içeri pusu mi kurtardılar?
Abi saçma bir şey. Altlı üstlü.
Çok alacağı yere
O zaman üstte daha çok mu hava kaldı?
Evet.
Neyse ama ben birinci olduk sayarım yani görevde.
Evet ya, birinci sayılır. Gönüllerin birincisi olduk Beşiktaş gibiyiz. <laughs> Koy.
Randolph. You don't like me, that's established. Keyboard warrior, ugly ass catfish. You can never act this out here, living that lavish life. You should be embarrassed, yikes. Cash in the vault, so it's safe to say your boy stay dry on the rainy days. Royal flow, put me center stage. Walter White, bitches say my name.